Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar Clash of Clans videosuyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Clash of Clans oynayanlar videoyu takip ediyordur. Klan Savaşı ligleri başladı, hatta ilk savaşlarımızı tamamladık. Hem şöyle ufaktan bir rakiplere bakacağız, hem de ilk günün savaşımı izletip size de bir tane savaş yapacağım arkadaşlar bu köyümde. Ama arkadaşlar sesim bayağı bir gidik. Eğer ki videoda ses değişikliği falan hissederseniz sesim gidik. Cuma günü bir futbol maçına gitmiştik. Oradan dolayı böyle olmuştu. Hemen şuradan saldırımızı izleyelim arkadaşlar. Zaten karşımdaki rakip belediye binası on üçtü. Pek de e, detaylı izlememize gerek yok. Benim her zamanki ordum, ben bu orduya alıştım. Yani K B on dörtlerde daha iyi bir ordunun olması gerekiyor. Oradan yavru ejderi attım. Buradan yani bu çoklu cehenneminden oradan girdim ki yarasa büyüm iş yapsın diye. Birazcık koruyucunun özelliğine geç basıyorum. Burada bu, şuradaki atıcılarım ölüyor ama zaten elimde yarasa büyüsü olduğu için kolaylıkla halledebileceğimi düşündüğüm için pek de risk almıyorum. Hatta son büyüsünde yani rakibin klan kalesinin üstüne atıp köye böyle bir üç yıldız atıyoruz. Evet arkadaşlar, biz altmışız, onlar elli dört. Sanırsam bu savaş bizde ama zor bir rakibimiz var. Ya zor olmasa da iyi bir rakip diyebiliriz. yirmi beş yetmiş iki yıldızla gidiyorlar. Gayet iyiler. Daha fazla alacaklarına da inanıyorum sanırsam. Onun harici rakiplerimiz, bizim yendiğimiz rakip kırk dokuz, otuz altı, yirmi yedi, on beş, on bir. Yani çok da zor rakipler değil. Yani evet arkadaşlar. Klan Savaş Liglerinin videosunu çekmeye çalışacağım. Tabi elimden geldiği kadarıyla. Yani rakipleri pek incelemeye gerek e, duymuyorum. Hmm, yani böyle yani çok da zor rakipler değil. Genelde bizim alabileceğimiz tek bir zorlayacak klan, dediğim gibi daha demin gösterdiğim klan. Savaş günüm sıfır, savunma böyle, saldırıda sekize sekiz. Evet. Klan kalemde istediğim askerler yok ama yapacak bir şey de yok. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Ramazan ayı da geldi. Herkes oruç tutuyordur. Ya da tutmayan da olabilir. Tabii kimseye bir şey diyemem. Yani bildiğiniz gibi ben de orucum arkadaşlar. Bu köye nereden girelim, nereden girelim? Belediye binasının oradan girip garanti bir yıldız oynayacağım. Şunu buradan atacağım. Şunu da buradan atacağım arkadaşlar. Buradan başka neyimiz var? Bunu atacağım. Yetiler. Kral. Kraliçe.
Büyücüyü attım arkadaşlar. Koruyucumuzu, büyücü dediğim. Şurada bir öfke. Şuradan artık atıcıları da devreye sokup yıldızımızı garantileyelim. Şuradan da şampiyonu atacağım. Şu köşeden. Şurada bir koruyucunun özelliğine basalım. Kraliçe onun sayesinde orayı da temizler. Şuradan bir tane böyle bir şey. Buradan da buradan böyle. Pekka'mız o tarafı kendi başına yani ilerletmeye çalışıyor ama bakalım. Hani şuradan askerleri artık içeri sokalım. Yıldız olanımızı yükseltip kupa artış için Barbar Kral ben genelde erken basarım. Canı sarı olduğunu gördüğüm andan sonra basarım genelde. Şampiyonumuzu çabuk kaybetmişiz. Onu hiç izleyemedim. Tekli cehennem de yoktu. Nasıl böyle oldu? Zorlasak üçlenebilir miydi ki acaba? Hatta üçledik arkadaşlar. Videonun şansına üçledik. Sanırsam bu köyü. Şuradan bir tane dondurma büyüsü. Şuraya bir dondurma büyüsü. Burada tekrar dondurma büyüsü. Sanırsam üçledik gibi diyebiliriz. İşte artık son dondurmayı da attım. Ordu bundan sonra ne yaparsa kendisi yapacak. Ya. Hani zorlasak üçlenilebilecek bir köymüştü arkadaşlar. Biraz yarasa büyüsünü yanlış yerden mi attım? Şu arkadan gelseydi nasıl olurdu? Hem kraliçe yaşıyor olurdu. Neyse yirmi altı kupayla ayrıldık. Yüzde kaç oran almışız? Yüzde seksen oran gayet iyi bir oran. Yüzde yirmi altı kupa. Evet arkadaşlar. Bir de diğer hesabıma geçip K B on hesabına bir saldırı yapmak istiyorum. İşte ordumuza basalım tabi. Unutmadan. Burada da bir bağış isteği vardı. Şunu atalım. Hala gelmemiş ama tabi. Ben diğer hesaba geçeyim arkadaşlar. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Köy binası on hesabımıza geçtik. Gördüğünüz gibi burada da hızlandırma bas-, basmıştım. Hızlı hızlı bir saldırı da burada atalım. Bunun saldırısında da patlak vermiştim arkadaşlar. Kaçıncıydık burada? yirmi birdeyiz. Sanırsam yirmi bire alıp yetmiş altıda kalmıştım. Kötü bir saldırıydı. Niye doğru sorarsanız karşı rakibin klan kalesi e, madencilerime çok büyük hasar verdi. Ondan dolayı işler istediğim gibi gitmedi. Evet arkadaşlar, güzel bir köy, güzel bir ganimet. Ama kupası on beş kupa. Biraz daha fazla kupa arıyor diyebilir. Burada bir milyonluk iksir var. Cehennemler tekli de. Buradaki çoklu cehennem buradan bunu bırakır giderim. Şuradan kraliçemi atacağım. Klan kalesinde sanırsam bir şey yoktur inşallah. Yoksa çok büyük sıkıntılar çıkarabiliyor.
Şöyle madencilerimizi buradan spamlayalım. Evet. Şu çok cehennem öldüğü andan itibaren değil. Şuradan itibaren madencilerimizi de attık arkadaşlar. Madencilere şurada bir şifa büyüsü gerekecek. Artı şurada bunları hızlandırmak adına bir tane öfke büyüsü. Oyun bundan sonra kopar gider arkadaşlar. Evet. Klan kaleimizde gene istediğimiz askerler yok. Yani kendi hesaplarımdan bağış yapıyorum genelde. Tam bir şifa büyüsü daha. Evet, sanırsam üç geldi yani. Rahatlıkla bir üç geldi. Hem de yirmi beş kupa aldık. Artı bir milyonu geçkin iksir aldık. Artık lig gününde olduğumuz için şu anda hero'ları basamıyorum tabi. Böyle de bir sıkıntım var. Şu köşelerde var mı başka bir şey? Ee, buna bu vurmuyor. Yani son şifayı da buraya atıyorum. Canlar fullensin. Zaten bu saatten sonra pek yapabileceğim bir şey yok. Al kardeş. Sen de vurmaya başla. Klan kalesine kadar da gelmezsin. Ha tamam, döndü. Ölme. Ölmedi arkadaşlar. Süper Goblin. İşte Süper Goblin değil. Normal minyon. Seviyesi max olunca bayağı bir artısı oluyormuş. Evet. Son inşaatçı kulübesi miydi? Hayır. Son bir tane de burada vardı. Keşke o minyonu kaleyi de öldürdükten sonra buradan tekli bir birim ataydım. Neyse. Ha, şu zehir büyüsü bu kaleyi için. Evet arkadaşlar. E, saldırılarım da böyleydi. Klan Savaşı ligimiz de böyle gidiyor. Sanırsam birinci oluruz diye umuyorum. Hmm, bu rakiple ne zaman savaş yapıyoruz? Bakalım. E, üçüncü turda yani onlarlayız. Bu semi korona rakibinin e, bugünkü yaptığı savaşla biz yarın karşılaşacağız. North Sox adlı klanla. Sanırsam o klanı da geçeriz, alırız. Ama daha yüksek bir yıldız oranıyla alacağımıza da inanıyorum tabi. Onun için görüşmek dileğiyle. Şimdiden size iyi seyirler ve hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.